Mesela bahsettiğim gibi damla kehribar işte koleksiyonerlerin, müşterilerin tercih ettiği ürünlerden biri. Mesela bu tespih e, benim işçiliğim olan bir tespih. E, şu şekilde şu malzemelerden, bunun kaya şeklinden kesildi, yapıldı. Yaklaşık iki gün süren bir e, çalışma ardından bu tespih e, yapıldı. Malatya'da bir koleksiyonerimizin e, isteği üzerine e, yapıldı. Yani bunlar gittikçe renk alan, koyulaşan e, tespihlerdir. Şu şekilde malzemenin ilk başta dış rengi normal bir taş gibi bildiğimiz bir renktedir. Sonra zamanla koyulaşır, şu şekilde sararır. Ee, sonra bu şekilde siyah olur. Yani ilk kestiğimiz zaman şu şekilde açıktır rengi, sonra sarı olur, sonra zamanla turuncuya doğru döner. Tabi bu uzun yıllar sürer ama müşterilerimiz bu tespihin elinde zamanla e, bekledikçe renk değişmesi de görürler ve bunların, bu onların hoşuna gittiği için damla kehribar tercih ederler. Onun dışında yine Osmanlı'dan bahsetmiştim. O da şu şekildedir. Ee, yine bu da Malatya'da olan bir koleksiyonerimizin e, tespihi. Yani mesela bu Osmanlı sıkmadır. Bu tespihin gramı mesela altından kat kat e, yüksek olan bir tespihtir. Şu şekilde Osmanlı sıkma habbelerden yapılır. Mesela bu Osmanlı döneminde e, olmuş, Osmanlı döneminde yapılmış, imal edilmiş bir kolyedir. Bu şekilde vişnedir içi dış rengi. Zamanla e, koyulaşır bu tespih, vişne rengine döner. Bu ilk yapıldığı zaman rengi e, limon yeşili gibi bir renkti. E, yeşil bir renkti. E, zamanla işte bu şekilde turuncuya, ardından vişne rengine dönmektedir. Ahmet Yasin Kaya, e, yirmi yaşındayım. E, aslen Batmanlıyım ama Malatya'da ikamet ediyorum. Yaklaşık yedi yedi buçuk yıldır e, tespih işi içerisindeyim. altı altı buçuk yıl civarları da bu işi e, ustalığa dökmeye çalışıyorum. E, gücümün yettiği kadarıyla sanata dökmeye çalışıyorum bu işi.
Dayımın yanında bu işe başladım. Yani önceden başka bir yerde çalışıyordum. İşimi bıraktıktan sonra dayım gel dedi, beraber bana yardımcı ol. Ondan sonra bu işe olan merakımı gördükten sonra dayım e, sağ olsun yardımcı oldu bana. E, atölye kurdu bana, dedi işte madem merakın var bu işi, bu işi bir sanata dök, e, ustalığını yap bu işi. İşte o günden beridir, altı buçuk yıl falandır bu işi e, dayımın vesilesiyle sanata döküyorum. Hem ekmeğimi kazanıyorum, hem sevdiğim bir iş, e, severek yaptığım bir iş. Altı buçuk yıldır işte dediğim gibi bu işi yapıyorum. Ee, ilk başlarda dayımın dükkanının arka tarafında bir e, bu işi yapmaya başladım. Yani bir üç yıla yakın bu işi orada yaptım. Ondan sonra e, altı Şubat'ta deprem olduğu zaman atölyem hasar gördü, makinalarım hasar gördü. Ee, ondan sonra bir yedi sekiz ay boyu düzenli çalışamadım. Ee, bir beş aya yakında evimizin arka tarafında, beş altı ay evimizin arka tarafında böyle kömürlükten bozma bir atölye vardı. Ee, rahmetli dedemin bıçak atölyesiydi. Oraya makinalarımı kurdum. Orada e, çalışmaya başladım. Ee, yani zorlu bir süreçti. Oradan sonra da yani işten Allah'a şükür sıkılmadım. Tekrardan yeni bir atölye kurdum. Yeni bir atölyede çalışmaya başladım. E, nasipse buradan sonra da yol nereye çizerse sağ olduğumuz sürece çalışmaya devam edeceğiz. Bu işi gücümüzün yettiği kadar yapmaya çalışacağız ki talep de var. E, Allah'a şükür işte yurt dışından, e, yurt içinden, Türkiye'den koleksiyonerler, müşteriler, ondan sonra esnaf müşteriler e, sağ olsun işçiliğimizi de beğendiler. E, seven koleksiyonerler, seven esnaflar var. E, gücüm yettiği kadar onlara e, talepleri üzerine işte tespihler yapıyorum. Doğal taşlardan oluyor, damla kehribar, eski antika malzemelerden oluyor, Osmanlı sıkma, bıçak sapları, şemsiye sapları, bunlardan gücümün yettiği kadar e, sanata dökmeye, yapmaya çalışıyorum. Bir tespihin yapımı ortalama malzemeye göre değişiyor. Damla gibi, oltu gibi hassas malzemeler oluyor. Bunların yapımı bazen iki iki buçuk gün e, sürebiliyor. Bazen bir damla tespihin cilalaması bile bir günü alabiliyor. Çünkü çok hassas ve yumuşak bir malzeme, doğal bir malzeme. Çam ağacının reçinesinden binlerce yıl beklemiş olan bir e, malzeme. Yani bazen cilası dahi bir gün sürebiliyor. Yani ortalama bir tespihin kusursuz ve güzel bir şekilde çıkması bir buçuk iki gün sürebiliyor bazen. E, fiyat aralığı da değişiyor yani on on beş bin liradan başlıyor. Daire fiyatına bile bazen tespihler olabiliyor malzemesinin kıymetine göre. Ki zaten malzemelerin çoğu, işimizin zorluğu da bundan kaynaklanıyor. Yani bazı çalıştığım malzemelerin birçoğu gramı altın fiyatıyla ya aynı ya altın fiyatından kat kat yüksek olan malzemeler. E, bundan dolayı da işimizin bu zorluğunu arttırıyor. Hassas çalışmamız gerekiyor. Ki e, bir malzemeyi kırdığımız zaman devamı yok, geri dönüşü olmayan bir iş. Bir malzeme kırıldığı zaman çöp oluyor kocaman bir tespih, kocaman bir emek e, ve bununla beraber yüksek meblağlarda paralar çöp olmuş oluyor. Ondan dolayı çok hassas çalışmamız, çok dikkatli çalışmamız gerekiyor. Piyasada en çok talep görülen koleksiyonerler tarafından, esnaflar tarafından e, Değerli olan tespihler damla kehribarlar. Damlanın çeşitleri oluyor işte şeffaf damlalar oluyor. Hareli Kaliningrad dediğimiz damlalar oluyor. Tiger dediğimiz damlalar oluyor. Bunlar koleksiyonerler tarafından, esnaflar tarafından genelde sevilen ürünler, tercih edilen ürünler. Ondan sonra e, diş grupları oluyor, mamut dişleri, nesli tükenmiş olan hayvanların dişleri, bunlar kıymetli oluyor. Osmanlı döneminde yapılmış olan kolyeler, Osmanlı malzemeler, Osmanlı sıkma dediğimiz malzemeler, bunlar kıymetli oluyor koleksiyoner ve meş- e, müşteriler tarafında. Yine büyük ustalarımızın çalıştığı, oyma yaptığı, e, yaşlı olan, yaşı büyük olan bizden e, ve bu işe ömrünü vermiş olan ustalarımızın çalıştığı malzemeler var, kukalar var, fil dişler var. Bunlar koleksiyoner ve esnaf tarafından e, değer gören malzemeler piyasada daha çok.